Merhaba. Bunlar... Lan! Ananı sikeyim. Buraya girmiş miydik? Şey kapısına mı çık? Ah siktir şömine. Burası nereye çıkıyor? Ah! Orospu çocuğu manken koyulur mu oraya ya? Senin C tuşunu sikeyim. Tamam, örümceği bulduk. Örümceği bulduk değil mi lan? Taştan yapılmış garip şekilli bir heykel. Bundan örümcek çıkar. Bu ne lan?
Stay the
Oh! Lan amına kodum. Siktir git sen de be. Allah. Nasıl bir ailesiniz siz ya? Neredeyim lan, ışık çok kötü yerde. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Seni sikerim bak. Çiyandan korksaydık beslemezdik amına koyayım. Oh! Lan amına kodum çocukları ya. La siktirin git. Hayır hayır, bununla yak. Oh! Lan amına kodumunun.
I told you to get out!
Amına kodumunun.
It's time!
Siktir lan.
What's this, you troublesome piece of shit? Fucking shitcock! Show yourself!
Siktir lan. Şurası. Çıkalım bakalım. Demek yeni yerimiz burası. Karga kapısı. Ananı sikerim orospu. Zırt pırt çıkma lan karşıma. Gene boşluğuma geldi ya. Olmadı. Lan oğlum bir sal beni, sal. Bir deniyoruz dur.
Ananı sikeyim, kadın üstümüze düştü. Ananı sikeyim, bir şey oluyor. Atla lan içeri. Ay, o ne? Al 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 fener. Amına kodum, feneri niye götürüyorsun?
Well, that's special.
Senin için geliyoruz sokak.
Siktir git lan buradan.
Sen hayaletsen ben de hayaletim amına koyayım. Ulan bizim mahallede milletin içine girmek ayıptır lan. Geceler geceler. Ulan şu delikten bir çıkacak, hayatımız kayacak şimdi ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Yayında değil. Her gün yanımda zaten. Geceleri birlikte uyuyoruz. Aa, orospu çocuğu. Ya amına korum ya. Çıkalım GTA oynayalım ya. Siktir lan. Ne oldu lan, tırstın mı? Ha, ağzına sıçtım. Konum. Oy. Ya gelin ya artık. Siktir lan. Ananı sikeyim. Amına korum, ben gidiyorum. Sikerim.